Shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light, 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 light this shit up.
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuyla yeniden karşınızdayız. Tabii ki One Man Squad modundayız. Düşmanlara korku salmaya geldik. Geldim yani. Geldik de değil. Hayır, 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 hayır. Korku salmaya geldim de neyle salacağım korkuyu? Gaz mı salacağım adamlara? Silah vermen lazım ki oyuncuk bana. altmış mermimiz bir takım almaya yeter herhalde. İnen oldu mu göremedim. Pompalıyı da ver. Yakın mesafe can alır. Şunu da al. Şunu da al. Uzun şarjör da al. Onu da al. Bir reload. Dur dur. Dur o botu vur. Dur bakayım. Onu ben şöyle alayım. Seni de şöyle alayım. Nerede senin arkadaşların? Sen arabayla şuradan bir yerden geldin. Şöyle arkadan geçelim göstermeden. Var mı şöyle bir üç x altı x bir şeyler bulduk geldi mi bari bu? Adam vurup öldürüyorum, ateş ediyorum. Geri zekalı gibi üstüne koşuyor salak ya. Orada millet birbirini yiyor arkadaşlar, hemen oraya. Oha. Burada bir yerde bir takım var. Ama nerede? Şurada da birileri atlayıp hoplayıp zıpladıydı galiba ama kalan sayısı otuz bir. Çok kötü. Hemen değişmesi lazım. Ya şu mitsenin içinde girmek istemiyorum ama mecburen gireceğiz ya. Biri koşuyor orada. Abi binalardan, evlerden çıkmıyor ki adamlar ya. Ay red zone'lu ya. Bir red zone eksikti ya. Ana binan çatıda galiba bu. Onu aldık. Eyvah. Benimkini çaldılar mı? Al bakayım şunu harekete geçir.
La oğlum salak. Oo, daha başka takımlar, gruplar var burada. Ama bana kimse göstermiyor. Niye göstermiyorsunuz bana? Bunların ikisi de paket. Çok güzel temiz bir kill aldım oradan. Yalnız bunlarla uğraşan başka abiler var. O abiler nerede? Solumuzda da drop. Hangi evdeler? Neredeler onlar? Gördüm. Bir daha bakar mısın? Oğlum siz hayırdır ya Arabikler, siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime sıkıyorsunuz oğlum siz? Evet arkadaşlar, on kill'i geride bıraktık Arabiklerle birlikte. Midse'ni temizledik arkadaşlar. İşte bak böyle ev fareleri bunlar. Bunlar evlerden çıkmıyorlar. Hayır siz. Ha gel gel. İki keklik daha geldi. Devam nerede bunların? iki x lazım değil ya. Selamünaleyküm. üç yüz öndeki drop'umuza gidelim arkadaşlar hemen. Bir iki kat inelim şuradan da atlet şimdi can bittiydi. Bir daha da bastı da etti de uğraşamayacağım. Lan. Oğlum. Eli satırlı manyak bot. Ne yapıyorsun lan? Burada neler var? Yok mu bir kar doksan sekiz, mar doksan sekiz? Yok. Oyun kastı. Drop'un başında muhtemelen birileri var. Kalan yedi kişi arkadaşlar. yedisini de alırsak yirmi kill ile maçımızı bomba gibi tamamlarız. Çok güzel çatışma geçiyor. Tabi bunun için çok dikkatli olmamız lazım. Drop'u alacağız diye aldır aldır. Ölmeyelim millete. Ben arkalamak hiç istemiyorum. Zaten çok sakat pis bir yerdeyim. Neredeler bunlar? Hayır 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 hayır. Hayır. Öldürmeyin birbirinizi. Nasıl ya? Kaçırdım. Nerede bunun devamı? Sol tepedeki bakacak mı bana?
Benden haberleri yok. Güle güle. Oo, onlar üçüncüsüymüş o. Evet arkadaşlar, üç kişi kaldı. M yirmi dört ile M yirmi dört ile bu saatten sonra işimiz yok ya. Nerede diğerleri? M iki yüz kırk dokuz falan mı almış? Şurada bir canımı basacağım arkadaşlar. Şu kapıyı kapatır mısın? Hem bir nefes alalım. Alana bakalım. Alanın ortasındayız. üç kişi kaldı. on dokuz leş. Şimdi bu kalan üç kişi nerede? O kadar çatıştık burada. Ses verdik. Bunlar şimdi gelmiştir bu tarafa doğru bir yere. Bakıyorlardır bana. Ben çok loot'a ihtiyacım varmış gibi taktım oraya alayım diye ya. Bir şey değil mi o? O M yirmi dört alayım ben. Uzak mesafeden çıkarlarsa karşıma almadığıma bin pişman olurum biliyorum. Nerede o? Ver onu bana. Hadi reload yapacağım mı artık bugün? Nerede bunlar şimdi ya? Şöyle bir tepeye çıkayım arkadaşlar. Arka tarafından geliyor olabilirler. Aha. Oğlum nereye gittin lan? Bu botmuş. Tamam. Kalan iki nerede? Evet arkadaşlar, on dokuz killi bir maçımız sanırsam geliyor. Pusuculara gitmezsek. Ya şu an vallahi pusluklar için korkuyorum arkadaşlar. Siz de korkuyorsunuzdur ya. Adamlar göstermeyince olmuyor abi. İş sakat. Bak şu an enerji içeceği içmek istiyorum ama nereden sıkacaklarını bilmediğim için durmak bile istemiyorum ya. Yapmışlardır çünkü bir yere bunlar. Şurada hızlıca içelim. Alan. Oğlum enerji içeceği içiyorum. Canımı yükselteyim diye. Alan geliyor, canımı azaltıyor ya. Şöyle bir karşıda bir yerde olsalar şöyle beyinlerini alsam şunların. Yok abi, göstermiyorlar ya. İlle ben arayıp bulacağım yani bunları. Oğlum ufacık alan kaldı lan. Neredesiniz? Bu tarafta mı? Burada mı? Arkamda mı? Nerede? Arkadaşlar bir saattir iki tane adam arıyorum ya. Hah, biri de gitti. Alana mı düştü o? Geri zekalı. Son bir tane kaldı, o da yok. Duydum seni. Bot mu lan o? Ve bombaya giden kardeşimize sevgilerle anıyoruz. on sekiz kille birinciliğimiz geldi arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.